Sinema dediğimiz Roll üç yüz altmış, dünyada ve Türkiye'de bir ilk olan teknoloji açısından hologram etkisi yaratıp insan, insanları filmin içine sokan bir cihaz. Teknoloji ve eğlence cihazı. Tanıtım, film ve her türlü aslında işletmede kullanılabilecek bir cihaz. Bunun e, Ankara firması olan biz Animanya Film Prodüksiyon iki yıllık bir Ar Ge'den sonra ürettik ve ilk bayimiz olma özelliğiyle Hatay İskenderun'a kurduk. Sayın Hidayet Bey bizim ilk bayimiz. Bu anlamda da gururluyuz.
Buyurun Mehmet. Biz, bir dakika, Mehmet de alıyor, Hidayet Bey de alıyor. Evet. İskenderun'umuza gerçekten marka katacak, e, marka kent yapacak bir tesis, müessesenin açılışına geldik. Ben arkadaşları tebrik ediyorum. Kentimize böyle güzel e, müesseseler kazandırdıkları için kendilerine hayırlı kazançlar diliyorum. Allah utandırmasın diyorum. Biz de İskenderun'da kendisine yardımcı olacağız. E, içeriği bilmiyorum, son bir teknoloji galiba. Roll üç yüz altmış, ilk göz ağrısı. Biz de kardeşimizi burada zor durumda bırakmayacağız. Belediye olarak, kent olarak arkasında duracağız. Ben size ve arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın, hayırlı kazançlar versin. Tebrik ediyorum. Gözlük lazım şimdi.
Ver Cihan Bey, bir tane daha alayım bakalım. Buyurun.
Çocuklara da verin birer.